Merhaba arkadaşlar. YouTube kanal U R L'si oluşturmayı göstereceğim. Öncelikle şuradan profil resminize tıklıyorsunuz ve YouTube Studio'ya giriyorsunuz. Şuradan soldan profil resminizin altında ayarlar sekmesi var. Buraya tıklıyoruz. Şuradan arkadaşlar kanal sekmesine tıklıyoruz. Şuradan da gelişmiş ayarlara tıklıyoruz. Aşağı inelim. Şurada YouTube hesabını yönet seçeneği var. Bakın ikinci sırada. Buraya tıklıyoruz. Buradan da kanal durumu ve özellikleri seçiyoruz. Yine profil resmimizin hemen altında. Burada bakın işimize yarayacak olan bütün ayarlarımız açılıyor. Yükleme ayarları, para kazanma ayarları. Benim şu anda para kazanma ayarım etkin değil. Destek olursanız yakın bir zamanda hedefliyorum. Tabii ki hepimizin video çekerken amacı bir gelir elde etmek. Ben de YouTube'da yeniyim. Pek çok aşamadan geçiyorum. Ee, pek çok sistem ayarlarını yapıyorum. Birebir deneyip uygulayıp sonuç aldığım çalışmaları sizlerle paylaşıyorum. Camtasia'yı yükledim. Mikrofon ses problemim vardı. Bunu çözdüm. Bununla ilgili bir video çektim. Nasıl çözdüğüme dair sizler de faydalanın diye onu da yayınladım. Şimdi sırada arkadaşlar diğer mesela Instagram hesabınızda biyonuza diyelim ki YouTube kanal linkinizi ekleyeceksiniz. Oradaki kitlenizi YouTube'a yönlendirmek istiyorsunuz. Bunun için her birimizin bir kanal U R L'sinin olması mecburi. Eğer kanalımızı büyütmek, duyurmak istiyorsak, bir yerlerde paylaşmak istiyorsak. Burada etkin olmayan şu anda bakın uygun diyor. Şu anda uygunlaş, etkinleştirmek için uygun. Bakın bunların hepsinde etkin yazıyor. Çünkü onlar daha önce ayarlamıştım. Şimdi etkinleştire tıklıyoruz. Buradan özel U R L, bakın özel U R L kullanmaya uygunsunuz diyor. U R L'nizi buradan talep edebilirsiniz. Tıklayalım. Birkaç karakter ekleyin diyor bakın. Ne yazalım?
Size özgü olması. Etkinleştir diyoruz. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Peki bunu nasıl paylaşacağız onu da göstereyim. Şuradan daha sonra bakın etkinleştirme sayfasına geldik. Sayfayı yeniliyorum. Şu anda bakın etkin diyor. Az önce yaptığımız işlemden dolayı. Bakın burada kanal linkim görünüyor. Şimdi buraya tıklıyorum. Bakın işte burada. Bunu kopyalıyorum. Ve dilediğim yere yapıştırıyorum arkadaşlar. Kolay gelsin. Videolarımın devamı için, tecrübelerimi sizlerle paylaşabilmem için, motivasyonumun artması için ve uğraşımı da arkadaşlar hakkıyla sonuçlandırmak için tabii ki zaman ayırıyorum. Bir gelir elde etmek amacım. Desteklerinizi bekliyorum, aboneliklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.